MetroPoll Araştırma, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının şeriatçı Taliban'a bakışına yönelik bir araştırma yaptı. Araştırmada, siyasi partilere oy verenlerin Taliban'a bakışı ele alındı. Metropol'ün son anketinde, katılımcılara, Taliban rejiminin Afganistan'da yönetimi ele geçirmesini nasıl karşıladınız diye soruldu. Katılımcıların %9,6'sı olumlu, %65,8'i olumsuz karşılarken, %24,7'si de fikir beyan etmedi. Katılımcıların siyasi partilere dağılımı ise şöyle oldu: AKP olumlu, %14,4 olumsuz, %54,9 fikrim yok slash cevap yok, %30,7 CHP olumlu, %6,6 olumsuz, %77 fikrim yok slash cevap yok, %16,3 İYİ Parti olumlu, %9,3 olumsuz, %77,9 fikrim yok slash cevap yok, %12,8 HDP olumlu, %4,9 olumsuz, %84 fikrim yok slash cevap yok, %10,7 MHP olumlu, %9,9 olumsuz, %76 fikrim yok slash cevap yok, %14,1 Saadet Partisi olumlu, %17,8 olumsuz, %71,2 fikrim yok slash cevap yok, %10,9 diğer olumlu, %11,3 olumsuz, %46 fikrim yok slash cevap yok, %42,8 ortalama olumlu, %9,6 olumsuz, %65,8 fikrim yok slash cevap yok, %24,7 kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test.